Maşallah, maşallah, maşallah. Allah'ım ya Rabbi. Tarihte görülmemiş maşallah böyle kar yağar. <laughs> Dağlar, taşlar, otobanlar durdu kaldı her taraf. Biz kömürlere geliyor şimdi işte. Ejder hemen gidiyor.
Ya şoför taksi gidiyor ya. Kaç tane araba dur. Ne var ya? Ya Napoli'nin açı geldi. Götür. O arabayla geldi. Küçük arabaya.
E baba varsa şoförlüğün bizi götür. Daha ne istiyorsun öylese?
Oo, sen de.
Ha.
Vallahi Ömer abi canlı yayın çekiyor vallahi, helal olsun.
<laughs> Canlı canlı, canlı yayına geçiyor.
Taksi gibi gidin ya. Ne ki şu aşağı?
Ya giderik ya, mesele değil.
Mecbur gelecek. Mecbur gelecek abi, mecbur.
Ne diyor ki abi bizim oruçumuz otomatik almış gidiyor şuraya aşağı.
Allah Allah.
Arabaya niye gelmedin? Ya bu havada diyor araba gider mi diyor. Bir metre var Toraman'da diyor.
Hakikaten yorum maşallah nasıl yağdı la. On tane alın, on tane aman ha. Ey maşallah maşallah. Ejder bu geçen haftanın öbür yağının iki mislisi var lan. Daha sert duruyor bu biraz. Hey maşallah maşallah karşı. Otobanda da bir araba geçiyor yavrum. Otobanda da bir araba gidiyor.
Hı?
Otobanda diyorum.
Ne gidiyor otobanda?
Bir araba geçiyor diyorum.
Geçmez mi otobanda?
Lan akşam kilitlenmiş dediler.
Başların yolunu otoban zannettin herhalde.
Yok, akşam kilitlenmiş dediler yani. Birkaç sefer de kaza olmuş. Ya yolda gidilmiyor ya. Şurada mı gitsin? Ayağıma poşet taktım ama mecbur faydası olursa var. Gazelce aşağı gidiyor.
Yavrum gece ekmek arabası gelmiş ama nasıl çıkmış bu adamlardan? Allah Allah. Bizden önce biri daha gitmiş Ejder. Bizden önce biri daha gitmiş. Hay maşallah. Bugün yirmi üç Ocak. yirmi üç Ocak. Gazelci aşağı gidiyor. Caminin aşağı döndük. Ama ayaklar bir yalpa yapıyor, bir sağa sola sallanıyor. Hey gidi gazelci, gazelci, gazelci. Eskide kırmızı çamurunda çıkılmazdı. Gazelci altın oldum oğlum may. Ama sulu kar lan bu bence. Sulu kar bence. Sanki yola sığmıyor gibi yavrum. Bu an ezan da okunmadı lan Ejder. Hocalar mocalar hep istirahatte yavrum.
Bura Maslumar'ın malikanesi. Şurada zeytinlik. Zeytinler hoş oldu herhalde, zannetmiyorum valla. Zeytinler hoş oldu. O iz kayboldu yavrum, bu tarafa döndü gitti. Bura Cülhaller tarafı. Cülhaller tarafı. Oo, zeytinlere bak lan. Yatmış yavrum, yatmış. Bu an cizmen kaymaz Ejder. Akşam ben enişteyene geldim. Belediyenin orada aldı beni.
Çıktı mı araba?
Bunun arabası çıktı ama.
Araba atlıyorlar orada.
Kar lastiği var he. Mezarın oraya geldik, birkaç tane araba kalmış.
Çok kaldı orada, araba kalıyor.
Aynen. Dedi biz gideriz, kafanı yorma. İyi bakalım yürü. Yallah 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 derken burada yukarı çıktık gittik. Ya kar var, biraz vardı. Yol açık, bir kere küremişler. Kar lastiği olmayanlara hepsi onlar bocalıyor. Bizim burada da kar lastiği daha çok az.
Uzak yola gidenler yakıyor onu mu?
E ya genelde bu kar diyor, kitir kitir ediyor. Biraz da sert duruyor. Tolu tolu.
İyi bir traktör olsa arkasında şeyine bir git bir gel. Ne oldu? Cisibi getirebiliyor bu.
Tabii rahat gelsin bana ne yolun?
Getir getir Hasan'ı bulursan kendine. Bir sağlı bir sollu geçsin gelsin. Calan'a aşağı indik olduk. Mezarlığa geldik olduk. Düz kesmelik. Ejderhamın yediği yok mu? Ejderhamın yediği. Allah Allah. Dikkat etmezsen rotada çıkarsan yandık. Tehlikeli. Calan dediği yer. Calan. Pamukkaşı mezarlığa geldik. İnşallah yağıyor. Bugün gece gün boyu yağışlı, kar yağışlı gösteriyor. Maşallah, maşallah. Esselamu aleyküm ehlil kubur, esselamu aleyküm ehlil kubur, esselamu aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Errahmanirrahim.
Ya Cenab-ı Amin. Cumanız mübarek olsun. Ruhunuza, cümlenizin ruhlarına hediye edeyim. Allah'ım sefaat eylesin. Hastane görünüyor. Orta bembeyaz, karşı mezarlığı. Kazıma işi olmuş. Karşılara bakın. Makilere gidiyor. Mezarlığın oradan Tokilere gidiyor. Hey gidi yollar, hey. Hey gidi Nurdağı Devlet Hastanesi görünüyor. Biz Pamuk Karşı'nın köprüye aşağı yola iniyoruz. Köprü karşımızda gidiyoruz. Allah hayır eyle bakalım. Eski günleri yad ediyoruz. Bir grader kepçe neci birisi çalışıyor ama geliyor aşağı yukarı. Şurada Esendere'ye de göstereyim de. Orada aşağı yönümüz aşağı dönek. Yok gitmesi o kadar da zor değil ya. Böyle kitir kitir ediyor. Yumuşak ama da serin bir kar yağmış. Görünüyor Esendere burası da. Köprüye indik aşağı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi. Karşı Hurşit Mezarlığı. Bir de bizim köyün yolu. Hoşça kalın dostlar.